Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayız ve uydurma hadisler deşifre silsilemize devam ediyoruz. Bugün bir kardeşimiz bu hadisin doğru olup olmadığını sordu. Biz de inşallah ona söz verdik. Video olarak cevap vereceğiz. Ve bu hadis aslında çeşitli lafızlar ile rivayet ediyor. Yani insanlar hepsi ölmüşler, alimler hariç, alimler hepsi ölmüşler, amiller hariç, amiller hepsi ölmüşler, muhlisler hariç. Sonra ayrı bir lafzı vardır. İnsanlar hepsi uyumuşlar, alimler hariç ve bu şekil. Sonra insanlar hepsi helak olmuşlar, alimler hariç, alimler hepsi helak olmuşlar, amiller hariç, amiller helak olmuşlar, yani ilmiyle amel eden. Amiller helak olmuşlar ancak ihlaslı olan ve bu şekilde. Aslında bu bir hadis değildir. Evet, çok meşhur, insanlar dilinde çok dönen bir sözdür. Ama bu hadis değildir. Hatta İmam Beyhaki Şuab-ül İman 9. cilt sayfa 181 bu metin tamamen zikrediyor ve İmam Zennun el-Masri rahimahullah sözü olarak beyan ediyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü değildir. Aynı şekilde İmam Sülemi tefsirinde, İmam Sülemi biliyorsunuz 412 Hicri vefatı, 1. cilt sayfa 355. Orada bu söz net olarak Zennun el-Masri ya da İmam Sehl-i Tüstüri sözü olarak beyan ediyor. Yani hadis olarak değildir. Bazı kişiler hadis olarak anlatıyorlar ve hadis olarak kitaplara yazıyorlar. Halbuki muhaddisler bunların karşına çıkmışlar ve bu hadis uydurma olarak şayet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme isnat edecek uydurma olduğunu beyan etmişler. İmam Sağani El-Mevduat kitabında sayfa 36 hadis no 39 şöyle dedi. Hâzâ hadîsun muftara ve melhûn. Bu hadis iftira bir hadistir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine iftira atılmış bir hadistir. Sonra ne diyor? Gramer bakımında çok yanlışları vardır. Sadece yani uydurma değil, Arapça gramerler bakımında da çok yanlışları vardır. Ayrıca İmam Feteni Tezkiratül Mevduat kitabında sayfa 200 bu hadis zikrettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine iftira atılmış diyor.
Yani ne demek? Yani yalandır, yani uydurmadır. Ayrıca İmam Acluni Keşfül Hafa eserinde 2. cilt sayfa 312 hadis no 2796 hadis zikrettikten sonra İmam Sağani'nin hükmüne muvafık gelir. Yani bu hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine iftiradır. Uydurma. Sonra bu gramer konusunda İmam Suyuti'nin sözüne getiriyor, diyor hayır yani tam gramer hatalı değil, böyle de olabilir. Ama hadis hükmü uydurmadır. Ayrıca Kadı Şevkani El-Fevaid eserinde 1. cilt sayfa 257 hadis no 123 hadisi zikrettikten sonra şöyle dedi. Sağani dediği gibi uydurmadır. Uydurma ne demek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü değildir. Ayrıca İmam Muhammed el-Hut Esnel Matalib eserinde sayfa 309 hadis no 1629 hadis zikrettikten sonra şöyle diyor. Uydurmadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş. Ama burada İmam Muhammed el-Hut çok güzel bir açıklama yapıyor. Şöyle diyor. İmam Semerkandi bu hadisi Tenbihul Gafilin eserinde zikretmiştir. Ama vaizler bu kitabı çok sevmişler ve bu kitaba tutkun olmuşlar. Sonra şöyle diyor. Fihi, yani bu kitabın içerisinde çok uydurmalar var. Onun için diyor fela yu'temed aleyhi. Bu üzerine itimat edilmez. İşte Tenbihul Gafilin yazarlar çok kaynak olarak gösteriyorlar ya. Tabi ehl-i sünnet vel cemaatin alimlerin, hükümlerin sözlerini okumuyorlar ya. Sadece işine gelen şeyler okuyorlar. Nihayet İmam Karafi el-İhkam eserine orada kim tahkik ediyor? Şeyhimiz Şeyh Abdülfettah Ebu Gudde. Ve İmam Karafi tercümesine yazarak bu hadise zikrediyor. Ve ne diyor? Diyor huve mevzu'. Bu uydurmadır. Nedir? Cebinden çıkartmamış ki zaten Şeyh Abdülfettah Ebu Gudde. Ne diyor? Kema fi kutubil mevzuat. Uydurma kitaplarda zikredildiği gibi. Yani uydurmadır. İmam Beyhaki zikrettiğine göre İmam Zennun el-Masri'nin sözü, velev ki insanlar dilinde çok meşhur bir söz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem isnad edilmez. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.